Lozan Barış Antlaşması'nın maddeleri. Sınırlar: Yunanistan'la batı sınırı. Mudanya Ateşkesi'nde belirtildiği gibi Meriç Nehri iki ülke arasında sınır kabul edildi. Komple Trakya sınırında karşılıklı 3 devlet 30'ar kilometre askersiz bölge oluşturdu. <laughs> Karşılıklı 3 devlet 30'ar kilometrelik askersiz bölge oluşturdu. Fransa ile Suriye sınırı Ankara Antlaşması esas kabul edildi. Hatay nedeniyle Misak-ı Milli'ye aykırı bir çözümdür. İngiltere ile Irak sınırı çözülemeyen tek konu. Musul nedeniyle çözüme sonradan bırakıldı. Buna göre İngiltere ve Türkiye sınırın tespitini 9 ay içinde yapacak. Eğer olmazsa sorun Milletler Cemiyeti'ne havale edilecekti. <coughs> Adalar: Yunanistan, Ege Adaları, Gökçeada, Bozcaada ve Tavşan Adaları bize ait, Ege Adaları Yunanistan'a ait. Bize yakın olan adaların silahsızlandırılması kabul edildi. İtalya, Rodos ve 12 ada, Meis Adası ve dahil İtalya'ya ait olduğu kabul edildi. İngiltere, Kıbrıs, İngiltere'ye ait olduğu kabul edildi. Osmanlı'nın daha önceki kayıpları Türkiye tarafından onaylanmıştır. Savaş tazminatı: Yunanistan'ın Anadolu'da yaptığı tahribata karşılık Karaağaç ve Bosnaköy tazminat olarak bize bırakıldı. Tazminat kabulü savaşın sorumluluğunun Yunanistan tarafından kabul edilmesi anlamına gelir. Borçlar: Türkiye son taksidini 1954'te ödedi. Duyun Umumi'nin kaldırılmasının önü açıldı ve Osmanlı borçları Osmanlı'dan ayrılan devletler arasında paylaştırıldı. Ekonomik bağımsızlık yolunda çok önemli bir kazanımdır. Uygulamada Fransa ile sorun çıkacak. Osmanlı'nın borçlarını paylaşan devletler Türkiye, Suriye, Irak, Lübnan, Filistin, Ürdün, Suudi Arabistan, Yemen, Yunanistan, Bulgaristan, Yugoslavya, Arnavutluk, İtalya, Trablusgarp nedeniyle. Kapitülasyonlar tüm etki ve sonuçlarıyla beraber tamamen kaldırıldı. Ekonomik bağımsızlık yolunu çok önemli bir kazanımdır. Kademeli bir geçiş öngörüldü. 1929'da tamamen kaldırıldı. Azınlıklar sadece gayrimüslimler azınlık kabul edildi. Azınlıklar hukuken Türk vatandaşı kabul edildi. Eşitlikçi bu yaklaşımla Avrupalıların iç işlerimize karışması tamamen engellendi. Patrikhane ekümen, evrensel olmayacak, yabancı kiliseler ile irtibatta bulunmayacak ve Türk kanunlara bağlı olacaktır. Amacımız uygun olarak sınırlarımız dışına çıkaramadık. Amacımız uygun olarak sınırlarımızın dışına çıkaramadık. Nüfus mübadelesi: Batı Trakya, İskece, Gümülcine, Dede Ağaç Türkleri ile İstanbul, Gökçeada ve Bozcaada Rumları dışında Türkiye'de ve Yunanistan'da yaşayan Türkler ve Rumlar karşılıklı takas edilecek. Yani Batı Trakya Türkleri ile İstanbul, Gökçeada, Bozcaada Rumları dışındaki bunlar takas edilecek. Uygulamada da Yunanistan ile Etabli sorunu çıkacak. İstanbul'un boşaltılması: Antlaşma onaylandıktan sonra İtilaf Kuvvetleri İstanbul'u boşaltacak. 6 Ekim 1923'te boşaltıldı. İşgalden en son kurtarılan, en uzun süre işgal altında kalan şehrimiz İstanbul.
Yabancı okullar, yabancı okulların Türk kanunlarına uyması kabul edildi. Uygulamada daha çok Fransa ile sorun çıkacak. Boğazlar Lozan'ın en önemli handikabı, Misak-ı Milli'ye aykırı egemenlik bağımsızlığı zedeleyen düzenleme. Boğazlar Yönetimi Başkanı Türk olan Uluslararası Komisyonu üstlenecek. Boğazların her iki yakası 20'şer kilometre askersiz silahsız olacak. Ticaret gemilerin geçişi serbest, savaş gemilerin geçişi ise tonaj ve gün sınırlandırılmasını getirilecek. Boğazlar Komisyonu Türkiye, İngiltere, Fransa, Japonya, İtalya, Rusya, Bulgaristan, Yunanistan, Romanya, Yugoslavya, ABD isteğe bağlı üye gönderebilecek. Milli mücadele Boğazlarla ilgili maddenin yer aldığı belgeler, Wilson ilkeleri, Mondros Ateşkesi, Sevr Antlaşması, Misak-ı Milli, Moskova Antlaşması, Kars Antlaşması, Mudanya Ateşkesi ve Lozan Antlaşması. Lozan Antlaşması'nın değerlendirilmesi, Yeni Türk Devleti'nin bağımsızlığı uluslararası alanda tanındı. Kurtuluş Savaşı resmen sona erdi. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra imzalanan antlaşmalar içerisinde geçerliliği devam ettiren tek antlaşmadır. Misak-ı Milli büyük ölçüde gerçekleşmiştir. İngiltere'nin Orta Doğu'da planları bozan belgedir. Mustafa Kemal'e göre Lozan, Türk milletine yüzyıllardan beri hazırlanan Sevr Antlaşması ile tamamlandığı sanılmış büyük suikastın çöküşüdür. Dikkat edilecek noktalar: çözülemeyen tek sorun Musul, Misak-ı Milli'ye uygun olmayan konu Musul, Hatay, Boğazlar. Aleyhimize çözülen konu Hatay, Boğazlar, Patrikhane, Adalar. Yeniden gündeme gelen konu mübadele, Patrikhane, borçlar, yabancı okullar, Boğazlar, Hatay, Musul. Lozan'dan sonra kesinlik kazanan sınırımız Suriye ve Irak, Musul'dur. Suriye, Hatay ve Irak, Musul. Şehir efsanesi. Lozan süreli yüzyıllık bir antlaşma değildir. Böyle bir hüküm yer almıyor. Sınır tespit eden anlaşmalarda süre olmaz. Süre hükmü yoksa siz sahip çıktığınız müddetçe o antlaşma uygulanır. Her antlaşma gibi Lozan'da TBMM tarafından bir kanunla onaylanmıştır. Kurtuluş Savaşı'nda bazı komutanlar: Fevzi Çakmak 1876-1950 Balkan Harbi ve Birinci Dünya Savaşı'nda görev yaptı. Osmanlı Devleti'nde Genelkurmay Başkanlığı ve Harbiye Nazırlığı yaptı. Bu esnada Kuvayi Milliye'ye destek sağladı. TBMM açılınca 27 Nisan'da Ankara'ya gelerek mücadeleye katıldı. İlk Milli Savunma Bakanımız, İcra Vekili Heyeti Başkanı olarak da görev aldı. İsmet Bey'den Genelkurmay Başkanlığı görevini devraldı. 1920 ve 44 yılları arasında bu görevi en uzun süre yerine getiren komutanımız oldu. Sakarya Savaşı ve Büyük Taarruz'da bizzat görev aldı. Mustafa Kemal'in önerisiyle Büyük Taarruz'a katkıları nedeniyle 31 Ağustos 1922'de Mareşal rütbesine layık görüldü. Kozan ve İstanbul Milletvekilliği yaptı. 1948'de Millet Partisi'ni kurdu.
Kazım Karabekir Hareket Ordusu'nda Balkan Savaşı, Birinci Dünya Savaşı'nda Çanakkale, Kutul, Amere, Kafkasya'da görev yaptı. Kurtuluş Savaşı'nda Doğu Cephesi Komutanı olarak büyük hizmetleri bulundu. Gümrü, Batum ve Kars Antlaşması'nın TBMM adına imzalandı. Şark Fatihi diye anılır. Yetim kalan çocukların koruma altına alarak eğitimleriyle yakından ilgilendi. Bu çocuklar Gürbüz Çocuklar Ordusu diye anıldı. 1. TBMM'de milletvekilliği yaptı. Kurtuluş Savaşı kazanılınca 1920 Ekim'de 1922'de Ankara'ya geldi. Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nın genel başkanlığını üstlendi. 44 ve 48 yılları arasında TBMM başkanlığı yaptı. Eserleri İstiklal Harbimiz, Esasları, Paşaların Kavgası, Paşaların Hesaplaşması, Çocuk Davamız, Ermeni Mezalimi. İsmet İnönü Hareket Ordusu, Balkan Savaşı ve Birinci Dünya Savaşı'nda görev yaptı. Nisan 1920'de Ankara'ya gelerek Kurtuluş Savaşı'nda TBMM'ye katıldı. TBMM'nin ilk Genelkurmay Başkanı olarak görev aldı. Kurtuluş Savaşı'nda Batı Cephesi Komutanlığı'nı üstlendi. 1. ve 2. İnönü ile Eskişehir Kütahya Muharebelerinin ordu komutanı olarak görev yaptı. Mudanya Ateşkesi'ni ve Lozan Barış Antlaşması'nı TBMM adına imzaladı. Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk başbakanı olarak görev yaptı. 1923-24 ve 25-37 yılları arasında Türkiye'nin ikinci Cumhurbaşkanı olarak görev yaptı. CHP tarafından Milli Şef unvanına layık görüldü. 1961 ve 1965 yılları arasında başbakan olarak görev yaptı. 25 Aralık 1973'te Pembe Köşk'te ölümü üzerine cenazesi Anıtkabir'e defnedildi. Ali Fuat Cebesoy Harp Okulu'nda Mustafa Kemal sınıf arkadaşı. Trablusgarp, Balkan ve Birinci Dünya Savaşı'nda görev aldı. Mondros Ateşkesi'ne aykırı davranarak komutanı olduğu 20. Kolordu'ya dağıtmayarak Ankara'ya taşıdı. Amasya Genelgesi'ni yayımlayan ekipte yer alan genelgeyi Mukaddes İttifakı diye niteledi. Mukaddes İttifak diye niteledi. İzmit, Adapazarı ve Geyve Boğazı bölgesinde önemli askeri harekatları komuta etti. Moskova Büyükelçisi olarak Moskova Antlaşması'nı TBMM adına imzaladı. Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nın kurucularından 39 ve 46 yıllar arasında bakan olarak 48'de TBMM Başkanı olarak görev yaptı. Demokrat Parti'de yer aldı. 27 Mayıs darbesinin ardından Yassıada Mahkemesi'nde yargılandı. Eserleri Moskova Hatıraları, Mektep Arkadaşım Atatürk, Siyasi Hatıralar, Milli Mücadele Hatırası. Refet Bele, Bakan Harbi ve Birinci Dünya Savaşı'nda görev yaptı. Mondros Ateşkesi'nden sonra İstanbul Jandarma Genel Komutanı olarak Kuvayi Milliye'ye destek sağladı. Mustafa Kemal ile birlikte Samsun'a çıktı. Amasya Genelgesi, Erzurum ve Sivas Kongresi'nde yer aldı. Temsil heyetinde görev aldı. Kurtuluş Savaşı'nın Güney Cephesi Komutanı olarak görev yaptı. İç isyanları bastırılmasında büyük hizmetleri dokundu. 1. TBMM ve İçişleri Bakanlığı ve Milli Savunma Bakanlığı görevlerini üstlendi. Mudanya Ateşkesi'nden sonra İstanbul TBMM temsilcisi olarak atandı.
Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nın kuruluşunda yer aldı. İzmir suikastından sonra siyasetten uzaklaştı. 1939 ve 1950 yıllarında İstanbul'da milletvekilliği yaptı. 50 ve 61 arasında Beyrut'ta Birleşmiş Milletler Filistin Mültecilerine Yardım Komitesi'nde görev yaptı. Rauf Orbay, Trablusgarp'ta ama özellikle Balkan Savaşı'nda Ege Denizi'nin Hamidiye kruvazörüyle çok önemli işler başardı. Hamidiye kahramanı diye anıldı. Bahriye Nazırı olarak Osmanlı Devleti adına Mondros Ateşkesi'ni imzaladı. Kurtuluş Savaşı'nda Amasya Genelgesi, Erzurum Kongresi ve Sivas Kongresi'nde Mustafa Kemal ile beraber çalıştı. Temsil heyetinde görev yaptı. Son Osmanlı Mebusan Meclisi'nde Felah-ı Vatan grubunun liderliğini üstlendi. İstanbul'un işgaliyle tutuklandı ve Malta Adası'nın sürgüne gönderildi. Kasım 1920'de Ankara'ya geldi ve 1. TBMM'de Bayındırlık Başbakanlığı, Meclis 2. Başkanlığı ve İcra Vekilleri Heyeti Başkanlığı gibi görevler yaptı. Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası safhalarında siyaset yapan Rauf Bey 26 ve 39 yıllar arasında yurt dışında yaşadı. Eserleri Cehennem Değirmeni, Siyasi Hatıralar. Halide Edip Adıvar, kadın hakları savunucusu, eğitimcisi, gazeteci, yazar ve siyasetçi. Wilson Prensipleri Cemiyeti'nin kurucularından, ABD mandası taraftarıdır. Yıllar sonra Mustafa Kemal'e haklıymışsın diyecektir. İzmir'in işgaline tepki olarak düzenlenen İstanbul mitinglerinde ateşli konuşmalar yapmıştır. Milletler dostumuz, hükümetler düşmanımızdır sözü slogan haline geldi. Nisan 1920'de Ankara'ya gelerek milli mücadeleye katılmıştır. İstanbul'da gıyaben yargılanarak idama mahkum edildi. Sakarya Dumlupınar Savaşı'nda cephede onbaşı olarak görev aldı. Cumhuriyet döneminde ülkede ve batıda eğitimci yazar olarak faaliyetlerine devam etti. 1950'de milletvekili oldu. Eserleri Türk'ün Ateşle İmtihanı, Vurun Kahpeye, Kalp Ağrısı, Zeyno'nun Oğlu, Sinekli Bakkal ve Mor Salkımlı Ev. Celal Bayar, İktisat kökenli İttihat Terakki'nin Ege bölgesinde önemli isimlerindendir. Mondros Ateşkesi'nden sonra başlayan işgaller karşısında Ege'de Galip Hoca takma adıyla mücadele etti. Son Osmanlı Mebusan Meclisi'nde 1. TBMM'de görev yaptı. İktisat Bakanı olarak TBMM'ye görev yaptı. Lozan heyetinde iktisat danışmanı olarak bulundu. İş Bankası'nın kurucusu, genel müdürü olarak görev yaptı. İktisat Bakanlığı ve Mustafa Kemal'in son başbakanı olarak görev yaptı. Demokrat Parti'nin kurucularından ve ilk genel başkanı oldu. 1950 ve 60 yıllarında 3. Cumhurbaşkanı olarak görev yaptı. 27 Mayıs darbesini görevden uzaklaştırılsa da uzun yaşamı boyunca Türk siyasetini etkilemeye devam etti. Bekir Sami Kundu, Osmanlı Devleti'nde diplomatlık ve idarecilik görevlerinde bulundu. Sivas Kongresi'nde aktif olarak milli mücadeleye katıldı. Gıyaben Erzurum Kongresi'nin seyirci temsiliyetine görev yapmıştır. Temsil heyeti adına Amasya görüşmelerine katılmıştır. TBMM'nin ilk Dışişleri Bakanı olmuştur. TBMM adına 1921 Londra Konferansı'na katılmıştır. <coughs> Londra Konferansı'nda yaptığı Ankara'dan habersiz antlaşmalar nedeniyle Dışişleri Bakanlığı görevinden Mayıs 1921'de istifa etmek zorunda kalmış. Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası kurucuları arasında yer almış. İzmir Suikastı davasında yargılanmış, beraat etmiş lakin hayal kırıklığıyla inzivaya çekilmiştir. Yunus Nadi Abalıoğlu, gazeteci yazar, İkdam ve Tasviri Efkar'da çalıştığı Sofya'da askeri ateşe Mustafa Kemal'in gönderdiği yazılan Tasviri Efkar'da yayımladı. Yazıları Tasviri Efkar'da yayınladı Yunus Nadi Abalıoğlu. Çanakkale Zaferi'nden sonra Enver Paşa'nın yasağına rağmen Mustafa Kemal'in fotoğrafını ilk kez Tasviri Efkar'da yayınlayarak halk tarafından tanınmasına vesile oldu. İstanbul'da Yeni Gün Gazetesi'nde açıkça Kurtuluş Savaşı'nı destekleyen yayınlar yaptı. Ankara'ya gelerek Halide Edip Adıvar'la beraber 6 Nisan 1920'de Anadolu Ajansı'nı kurdu. TBMM'de milletvekili olarak görev yaptı. Londra Konferansı'nda Bekir Sami Bey ile beraber bulundu. İnkılapları savunacak bir gazete olarak 1924'te Cumhuriyet Gazetesi'ni kurdu ve 1936'ya kadar başyazarlığını yaptı.